Arkadaşlar ÖSYM bu soruyu sordu. Bizim için çok değerli. Ben bu soruyu analiz edeceğim. Sonuna kadar izleyin. Bakınız sınavdan sonra ben bu soruyu çoğu öğrenciye yapıp yapmadığını sorduğumda birçoğu yapamadı. Yapmamış yani sınavda. Taktiğini bilmezsen bu soru elinde patlar. Tamam mı? Şimdi tüm detaylarıyla anlatıyorum. Bir deney tüpündeki bakteri sayısı her bir saatin sonunda bu saatin başlangıcındaki bakteri sayısına göre iki bölü üç oranında artmaktadır. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak şundan bahsedeceğim. Bir sayının iki bölü üç oranında artması demek, artması demek o sayının beş bölü üç ile çarpılması demek. beş bölü üç ile çarpılması demek, tamam mı? Şimdi ben bunu size mantık olarak göstermek istiyorum. Mesela daha anlayabileceğimiz sayılardan bahsedeyim. Birinci saatin başı, tamam mı? Birinci saatin sonu analiz edeceğiz. Acele etmeyin. Sonu, e, ikinci saatin başı, ikinci saatin sonu. Şimdi anlayabileceğiniz reel bir örnek vereceğim. Şimdi değerli arkadaşlarım, birinci saatin başında doksan tane bakteri olsun. Sorudan bağımsız şu anda. iki bölü üç oranında artacak ya, doksanın iki bölü üçünü bulalım. doksanı üçe böl otuz, iki ile çarp altmış. altmış bakteri artar. yüz elli tane bakteri olacak. Tamam. Birinci saatin sonu ikinci saatin başlangıcına denk gelir. Yine bir bölü üç oranında artacak. yüz ellinin, özür dilerim, yine iki bölü üç oranında artacak. yüz elliyi üçe bölün. elli iki ile çarpın yüz. Ne oldu? yüz artarsa iki yüz elli. İyi de kardeşim ben böyle tek tek bulup ekleyecek miyim? Hayır. Ben size ne dedim? iki bölü üç oranında artması demek beş bölü üç ile çarpmak demek. O zaman ben burada kısacası doksanı beş bölü üç ile çarpsam doksanı üçe böl otuz, beş ile çarp yüz elli oluyor mu? Oluyor. yüz elliyi tekrar beş bölü üç ile çarpsam yüz elliyi üçe böl elli, beş ile çarp iki yüz elli oluyor mu? Oluyor. Demek ki arkadaşlar her bir saatte ben beş bölü üç ile çarpa çarpa gidiyorum. Bakın elde ediyorum, elde ettiğimi bir daha beş bölü üç ile çarpıyorum. Tamam mı? Bakın şurası aslında ne oldu? doksan çarpı beş bölü üç çarpı beş bölü üç oldu. İnanıyor musunuz? Bakalım. üç kere üç dokuz, doksan dokuza böl on, on kere beş elli, elli kere beş iki yüz elli oldu. Peki iki defa beş bölü üç ile çarpmak demek de beş bölü üçün karesi demek değil mi? Tamam. Birinci saatin sonunu bulmak için doksanı beş bölü üç ile çarptım. Yani bunun üzerinde bir vardı. Bakın birinci saatte burası bir. İkinci saatte burası iki. He, o zaman şimdi soruma geçiyorum. Şimdi soruma geçiyorum. Saatin birinci saatin başında, tamam mı arkadaşlar? Şuraya yer açacağım. Birinci saatin başında B tane bakteri olsun. Ben bunu kaç defa beş bölü üçte çarpacağım? altıncı saatin sonu diyor. altı kere çarpacağım. Ve neyi elde edeceğim? on beş üzeri altı bakteri olmuş. Bunu elde edeceğim. Peki burada da arkadaşlar her iki tarafı beş bölü üç üzeri altıya bölmem gerekmez mi? Gerekir. Peki burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Üstler aynı olduğuna göre bakın burada bir kere B kaldı. Üstler aynı olduğuna göre bunu şöyle yapsam on beş bölü beş bölü üç yazsam beş bölü üçü de ters çevirip on beşte çarpsam on beş çarpı üç bölü beş olmaz mı? Bakın ne yaptım? beş bölü üçü ters çevirip on beşte çarpıyorum. Dikkat edin. on beşi beşe böl üç. üç kere üçten ne geldi? dokuz üzeri altı geldi. B eşittir dokuz üzeri altı. Bitti. Cevabımız bu. Peki hocam birazcık daha serilik katabilir miyiz? Katarız kardeşim. En baştaki bakteriyi sen beş bölü üçün altıncı kuvvetiyle çarpmıyor musun? altıncı saatin sonu bulurken. Ne buldun? on beş üzeri altı buldun. Peki buradan giderken çarptın. Sağdan sola giderken ne yapacaksın? Böleceksin. Bölmek demek bunu ters çevirip çarpmak demek değil mi? Yani on beş üzeri altı çarpı üç bölü beş üzeri altı oldu arkadaşlar. Buradan da on beş çarpı üç üzeri altı bölü beş üzeri altı gelir. Yine on beş üzerinde altı var. Üstler aynı olduğuna göre bölersin üç üzeri altı. üç üzeri altı çarpı üç üzeri altıdan da arkadaşlar, tamam mı? Üstler aynıysa üç ile üçü çarpın dokuz üzeri altı gelir. Üst sayıda bilmek lazım biraz burada. En kısa taktiği bu. Sınavda olsa ben bunu uygulardım. Tamam mı arkadaşlar? ÖSYM bunu sordu. Bunu benimseyin. Benimseyin. Tamam. Sınavdaki soru da size ödev olsun.